Herkese selam arkadaşlar. Bugün markete geldik ve buradan yılbaşı çikolatası alacağız.
Hadi al bakalım.
Ben şu çikolatadan almak istiyorum. Alalım. Evet, şöyle bir çikolata arkadaşlar. Çok tatlı, hem de yeni gelmiş.
Evet, yılbaşına çikolatası değil mi?
Evet. Yılbaşına özel yani.
Hadi bakalım dolaşalım biraz.
Olur.
Şöyle gezelim. Neler varmış markette gezelim.
Burada yumurtalar var.
Neler varmış orada Azra?
Arkadaşlar burada yumurtalar var. Bakın.
Evet, başka neler var?
Pandalı. Burada da
Evet.
mavi bir çikolata ve pembe bir çikolata. Pembeye bakın. Bu kız, bu erkek.
Evet, yumurta değil mi onlar? Evet, başka ne var altta?
Oyuncak. Tabii ki de oyuncak arkadaşlar.
Oyuncaklar var.
Bunun içinden de oyuncak çıkıyor ama abur cubur da sayılır. Onun çikolatası var. Arkadaşlar çok tatlı.
Hadi devam edelim bakalım. Evet, orada neler var Azra?
Cips, ben cips almak istiyorum anne.
Tamam, dolaşalım.
Bunun yanında harika gider.
Hadi bakalım dolaşalım biraz.
Tamam.
Neler var dolaşalım. Al bir tane cipsten hadi bakalım.
Tamam. Ben şunu sevdim.
Onu mu seçtin? Tamam.
Arkadaşlar bu da galiba patatesli.
Başka ne? Bak bakalım karşılarda neler var.
Burada kahve yapmak için şeyler var.
Evet.
Burada çocuklar için bir şey yok.
Hadi. Tamam, ileri gidelim.
Diğer tarafa gidelim. Şuraya gidelim. Burada jelibonlar var mı?
Evet. Jelibonlar mı var Azra orada?
Evet. Oo, şu kolları istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu da böyle. Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Bence bunu alayım. Bu güzel görünüyor. Arkadaşlar bunu seçtim.
Hadi bakalım başka neler var jelibonlardan. Bak bakalım. Neler var jelibon? Bak böğürtlenli var.
Evet. Burada uzaylı şekli ve içinde de kalpli yumurta.
Evet. Yukarı, evet, yumurtalı.
Burada da elma şeklinde var. Burada da elma şeklinde var. Burada da lollipoplar var. Altında da hala jelibon dolu bir şeyler var.
Evet.
Burada da böyle sert bir jelibon galiba.
Evet, renkli.
Şeker galiba.
Evet, renkli değil mi? Küplü.
Evet, küplü şeker. Burada da yuvarlak yuva var. Hadi bu jelibon var galiba. Bu da galiba ekşi.
Tamam. Hadi devam edelim bakalım neler var.
Ekşi jelibon. Ben aslında ekşi jelibon alacaktım ama boyum yetişmez diye o yüzden bu kolayı seçtim.
Evet, bugün yılbaşı alışverişi mi yapıyorsun?
Evet. Arkadaşlar bakın. Bunda.